Merkezden dolar tahmini. Ahmet Türk gözaltına alındı. İstismara büyük öfke. Pakistan'da hüzünlü veda. Günün haberleri başlıyor. Artvin'in Hopa ilçesinde cinsel istismar suçunda mağdurla failin evlenmesinin önünü açan önergeyi protesto eden kadınlara polis biber gazı ve copla müdahale etti. Olayda iki kişi gözaltına alındı. Manisa'nın Soma ilçesindeki maden faciası ile ilgili davanın duruşması ek bilirkişi raporunun gelmemesi sebebiyle yine ertelendi. on üç Mayıs iki bin on dört tarihinde meydana gelen faciada üç yüz bir madenci hayatını kaybetmişti. Siirt'te altı işçinin hayatını kaybettiği, on birinin de enkaz altında olduğu madende facia öncesi dinamit patlatıldığı ve büyük yarıkların oluştuğu ortaya çıktı. Meclise verilen araştırma önergesinde işçilerin durumu yetkililere bildirdiği ancak önlem alınmadığı belirtiliyor.
Ocağınız yıksın sizi. Ocağınız yıkılsın sizin. Böyle bir bakanlık olur.
Edirne F tipi cezaevinde tutuklu bulunan Selahattin Demirtaş'ı ziyarete giden Avrupa Parlamentosu heyeti izinleri olmadığı gerekçesiyle cezaevine alınmadı. Çok katı bir tecrit var diyen Avrupa Sosyalistleri Partisi Başkanı Sergey Stanishev kaygılı olduklarını söyledi. Merkez Bankası yıl sonu dolar kuru tahminini üç on iki T L'den üç otuz dörde yükseltti. Bir önceki anket döneminde yüzde üç nokta iki olan iki bin on altı yılı büyüme beklentisi de yüzde iki nokta dokuza geriledi. Mardin Büyükşehir Belediye Eş Başkanı Ahmet Türk ve Artuklu Belediye Eş Başkanı Emin Irmak gözaltına alındı. Soruşturma için beş günlük avukatla görüşme yasağı getirilen Türk, geçen hafta görevden alınmış, yerine Mardin Valisi Kayyım olarak atanmıştı. Donald Trump'ın Ulusal Güvenlik Danışmanlığı'na getirdiği emekli General Michael Flynn'in on beş Temmuz gecesi bir konferansta yaptığı konuşma ortaya çıktı. Darbe alkışlanmayı hak ediyor diyen Flynn, T S K'dan bir yetkiliyle irtibatta olduğunu söylüyor ve salondakilere darbe girişimini alkışlatıyor.
So, yeah, and that, that is
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın siyasi baskıları nedeniyle Paktürk okullarındaki görevlerinden ayrılmak zorunda kalan öğretmenlerin öğrencileriyle vedalaşma sahneleri yürek burktu. Bazı veliler yüzük, kolye ve altınlarını ayrılan öğretmenlere zorda kalırsanız diye hediye etti. Öğrencilerin öğretmenler için söylediği veda şarkıları ise sosyal medyada büyük yankı buldu.
Her şey bitmedi, bitemez. Aşkımız kalmasın yarım. Mutlu günler geri gelsin. Ne olur hiç ayrılmayalım.